Herkese merhaba. Bugün Çehov'un Arabada ve Aşk Üzerine isimli öykülerinden bahsedeceğim. Arabada isimli öyküsünde Maria Vasilyevna karakteri Honov'un içinden düştüğü durumdan kurtarmak istemiştir. Yaşam koşulları değişikti burada. Honov çiftliğinde yalnız yaşıyordu. Maria Vasilyevna ise bir başınaydı bu kuytu kentte. Çehov bu betimlemesine yaşam koşullarının tuhaflığını belirtmiştir. İnsan ilişkilerinin anlamanın olanağının olmadığını vurgulamıştır. Maria Vasilyevna bu sevimli, elem dolu, içten bakışlı bu gözleri niçin zayıflara, mutsuz, yararsız insanlara verir Tanrı? Aklım almıyor. Niçin böylesine hoşa giderler bu insanlar? Honov karakteri zayıf ve güçsüzdür, sonu yakındır. Maria Vasilyevna onun bu güçsüz halinden etkilenmiştir. Honov mutsuz ve yararsız olması bir çelişki ortaya koymaktadır. Maria Vasilyevna Honov'a olan ilgisini anlamlandıramaz. İnsan ilişkilerindeki bilinmezlik betimlenmiştir. Maria Vasilyevna aşkı ve erişemeyeceği mutluluğu düşünüyordu. Çehov yaşamının güç olduğunu ve ilginçlikten uzak olduğunu betimlemiştir. Maria Vasilyevna gibi ağzı var dili yok yük beygirleri taşıyabilmişlerdir onun uzun süre. Biraz heyecanlı, idealleri olan insanlar her şeyi bırakıp kaçmışlardı. Yaşamın içindeki tek düzelik değişik fikirlere kapalıdır. Yenilikçi ve farklı fikirler kendilerine bir alan yaratma zorunluluğu taşır. Bu alan bir tutku ile oluşturulur. Ancak yaşamın içindeki tek düzelikte bu anlama yer yoktur. Çehov hikayesine bu anlatıyı betimlemiştir. Aşk üzerine öyküsünde ise Alehin karakteri aşkın nasıl doğduğu, Pelagea'nın iç ve dış görünüş bakımından kendine daha uygun birisi değil de özellikle Nikolay'ın şu sini suratlı nasıl sevdiği, aşkta kişisel mutluluğun önemi. Bunların hiçbiri bilinmiyor. Bütün bu konularda herkesin düşüncesi bambaşka. Bugüne dek aşk üzerine yazanlar, söyleyenler arasında sadece bir gerçek vardır. O da bunda büyük bir esrar var cümlesidir. Çehov karakterler yüzünden yaptığı anlatımda aşkın bilinmezliğini betimlemiştir. Bireyin hangi duyguları harekete geçirdiği kestirilemez. Kişide bulunan saklı kalmış duygular seçimlerini belirlemiştir. Bireyler seçimlerini genel bir kural çıkarmadan özel olarak incelenip yalnızca onun için bir sonuç çıkarmalıdır. Her insanın duyguları, içinde bulunduğu yaşam koşulları farklıdır. Bu yüzden genel bir kanı yersiz olmaktadır. Bu yüzü, bu tatlı zeki gözleri çok eskiden çocukluğumda annemin komodinin üzerinde duran albümünde görmüştüm sanki. Çehov bu anlatı üzerinden aşkın kişideki duyguları ne kadar içsel olduğunu anlatıyordu. Kişi sevince bu aşk üzerine düşünecekse mutluluk ya da mutsuzluğu, iyilik ya da kötülüğü zamanla değişen kavramlarıyla göz önüne almalı ya da hiç düşünmemeli. Kişi sorguladıkça ve düşündükçe muğlak olanı bulmaktadır. İyilik ya da kötülük, mutluluk ya da mutsuzluk değişkenlik gösteren kavramlardır. Çehov'un Arabada ve Aşk Üzerine isimli öykülerinden aktaracaklarım bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.